mensuplarımız, basınımızın değerli mensupları, hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Çayrova Meclisimiz, Çayrova'mıza hayırlar getirsin inşallah. Sayın Başkanım, sözlerime başlamadan önce e, getirdiğiniz bütçeyle ilgili yanlış 2-3 defa e, bunu toplamamıza rağmen bir defa da sizden rica ediyorum. Bütçenin denk getirilmesi gerekiyor. Gelir ve harcama kalemlerinin denk olması gerekiyor. Biz 495 bin liralık bir sapma topladık. Lütfen mali hizmetlere bunu bir söyleyin. Gelir kalemi cetveliyle harcama cetveli birbirini tutmuyor. Aradaki fark da biz mi hata yapmışız? 3 defa bunu çek ettik. Önce bir bunu düzeltelim sonra görüşmelerimize devam edelim. Yani şöyle çıkıyor Sayın Başkan. 2 milyar 295 milyon siz e, gelir kalemi toplamışsınız. Harcama cetvelinde 2 milyar 295 bin, 450 bin TL çıkıyor. 400 bin özür dilerim. Bütçenin buraya denk olarak getirilmesi Arkadaşlar gerekiyor. bir bakın. Bakın varsa bu konuda tamam, devam en azından bakayım. size bir yardımımız bakılmış olsun. Kıymetli Meclis üyemiz, e, Cumhuriyet Halk Partisi Meclis üyesi Ahmet abinin de alanı bu. Bu konuda yeterince doyurucu bilgi verdi. Kendisine teşekkür ediyorum. E, biz aslında söylemek istediklerimizi meclisin vaktini fazla alarak değil. Çünkü bu hazırlanan bütçelerin, performans programlarının ve kullanılan kaynakların geçmişte olduğu gibi bundan sonra da Çayırova'nın hizmetlerine matuf olduğuna inanmıyoruz.